Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz coşku ve heyecana dayalı metinler. Bu metinlerle ilgili şu hususlar üzerinde duracağız. Bu metinlerin dil özelliklerini tespit edeceğiz. Bu metinlerin hareket noktasını tespit edeceğiz. Betimleyici anlatımda en çok işe yarayan sözcük türünün sıfatlar olduğunu beraber tespit etmiştik. Yine geç kaldın. Otur yerine. Hep böyle geç mi kalacaksın kızım? Derslerden geri kalıyorsun. Olmaz ki böyle. Evet.
Aa, gördünüz mü Erdal Hoca notları girmiş.
Öyle mi? Ben bakmadım. Bir bakayım.
Ben gördüm.
Çok iyi almışım ya. Kaç almışsınız?
85 almışım ya.
İyi almışsın. Sen
82 almışım ben.
bekliyor muydun peki?
Yani biraz zordu.
Son sınav olunca. Kübra sen? Ben bakamadım. Kübra baksana şu fotoğraf nasıl? Kullanmayı düşünüyorum da.
Çok güzel çıkmış bence.
Ben de çok beğendim.
Çok net.
Değil mi? Siz de baksanıza.
Evet.
Güzel çıkmışsın bence.
Ben de çok beğendim. Bilmiyorum
Çok güzel.
Kübra sen neden
aslında
Bence kullan.
hiç konuşmuyorsun?
şu da güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Şu farklı.
Diğeri daha iyi sanki. Ama bu çok net çıkmış. Kameranın kalitesi çok iyi.
Değil mi?
Abi biraz anlayışlı olur musun ama kızın parası yok.
Yok ya, var mı başka bir isteğiniz? Sula mı çalışıyor bu araç?
İkinci el telefon alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Ben bir telefon satmak istiyorum peki. Öğrenebilir miyim fiyatını?
Tabii. Garantili mi cihazınız?
Evet.
Kutu mutusu yanınızda mı?
Hayır.
Alırız.
Ne kadar olur?
300 lira alırız.
Narin, kızım aç mısın? Kızım cevap versene. Yine cep telefonu mu var elinde senin? Bazen o telefonu benden daha çok sevdiğini düşünüyorum.
Ben karar verdim, telefonumu satacağım.
Tamam. Buyur.
Kızım Narin'in telefonu çalınmış. Hocam okulda çalındığını söylüyor. Nasıl okulda telefon çalınır?
İlginç. Yani bize Narin'den böyle bir şikayet gelmedi. Gelmiş olsaydı zaten biz direkt veli arar bilgilendirdik bu konuda. Bizim hiç haberimiz yok.
Yakın arkadaşlarından birine sorabilir miyiz?
Olur. Onun samimi olduğu Sultan var. Çağırayım Sultan'ı bir soralım arzu ederseniz.
Lütfen.
Tamam. Sedat bakar mısın canım? Gir. Sedat bana 10A sınıfından Sultan Özbey'i çağırır mısın?
Tamam hocam.
Böyle bir şey başından geçmiş ve bizimle paylaşmamış olsaydı haberimiz olması gerekiyordu.
Hassas bir öğrencidir biliyorsunuz.
Evet. Dur şöyle.
Duygusal ve hassas bir öğrencidir.
Evet. Sultan Narin'in okulda bizim en samimi gördüğümüz arkadaşı. Sürekli teneffüste falan beraberler. Sultan, güzel velimiz Narin'in annesi. Narin telefonunu kaybettim demiş, okulda kaybettim demiş ki bize de bildirdiği herhangi bir şey yok telefonu kaybettim diye. Senin bu konuda bilgin var mı?
Aslında var.
Narin'im, ilacını almayı unutma. Sevgili kızım, insan olarak taşıdığımız erdemlerin bu kadar güzel olduğunu bizlere hatırlattığın için sana teşekkür ederim. Arkadaşın için vazgeçemediğin telefonunu satıp yapmış olduğun fedakarlığı öğrendiğimde seninle gurur duydum. Annen.